Herkese merhabalar. Yeni bir hafta yeni video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz ki evde kaldığımız bu süreçte farklı içeriklerle karşınızda olmaya devam ediyoruz. Genelde bilgisayar oyunları oynadığım için bugün de sizlerle bir bilgisayar oyunu paylaşacağım. Aynı zamanda ufak bir çekiliş yapacağız. Canlı yayında da bunu takipçilerimizle paylaşacağız. Sizlerle de YouTube'da paylaşmış olacağız. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi ben tabii oyunları oynuyorum ama sistemimiz yeni bir sistem. Birkaç videoda da bundan bahsettim size. CSGO oynayacağız bugün. CSGO yani. <laughs> Benim için zor bir oyun. Çünkü daha önce çok fazla tecrübem yok oyunda. Oyunda da çok tecrübeliler olunca biraz zorlanıyor insan. FPS oyunlarından bir tanesi CSGO ve Türkiye'de çoğu kişinin oynadığı, tercih ettiği oyunlardan bir tanesi yine. Ekranımız bunun için çok müsait çünkü 144 Hz 1 MS'lik bir monitörümüz var. Biraz da 34 inç haliyle geniş görmüş olduğunuz gibi. Mouse'umuz keza öyle. Mekanik klavyemiz var. Oyunu daha rahat oynamanızı sağlıyor. Kulaklığımız CSGO'da ses kasmak çok önemli arkadaşlar. Kulaklığımız 7.1. Yani aslında surround ses sistemi sağladığı için çok rahat bir şekilde ses kasabiliyorsunuz. Bunu iyi oyuncular yapıyor. Ben daha yeni yeni yapmaya başladım. Aslında CSGO inanılmaz performans bilgisayarı gerektiren bir oyun değil. Herkesin oynayabileceği, global olarak yani dünyanın her yerinden insanlarla oynayabildiğiniz bir oyun. Daha fazla uzatmadan oyuna geçiyorum. İyi seyirler diliyorum tekrardan. Bu sefer vites reis değil. Bu sefer ne biliyor musun? Patatatatatatata! CSGO Challenger Diamond Platin. Şu anda var ya her şey global olmaya gidiyorum. Global yolumda her şey mübah. Böyle bir şey var mesela. Hayrına vereceğiz. Skinleri teker teker dağıtacağız. Alacağım sizden Steam adreslerinizi, artık nelerinizi alacaksak. Oradan da dağıtacağız. Ne oldu, sen ünlü mü olmak istiyorsun?
Hayır.
Hayır, ünlü olmak istiyorsan gel.
Ünlü olmak istesem Survivor'a katılırdım kardeşim gönüllülere.
Sensin. LOL sıktı çocuklar duymasın geç.
O da güzel.
Bu skinlerden birini almak istiyorsanız YouTube'a giriyorsunuz. Furkan Kızılay abi. Son videoma giriyorsunuz arkadaşlar. Altta yorumlar 900 yorum olmuş bu arada lan video. Alkışlıyorum. Buradan takipçilerimizi öpüyorum. Öpüyorum ya. Giriyorsunuz arkadaşlar. Buraya Twitch'ten geldik. Şimdi burada yorumlarınızı bekliyorum. Burayı böyle şey yapacağım. Counter'a geçiyorum ben. Ne oluyor oğlum? Benim ne şeyimiz var? Çıldır. Çıldırt bizi, kopart bizi. Karşı karşıya, karşı karşıya. Adamı yakmışım orada, yakmışım be. Eğer oradan biri bomba atarsa yandılar bunlar ha. B'deler abi, B'deler. B'deler, B'deler. Burada ekiple de konuşamıyoruz ki, bunlar Rus oluyor genelde. Vay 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 vay, nasıl vuruyor? Bak bak bak, şerefsize bak. Push on iplere. Oba! Oh! Ulan ne sıktım be, hiçbir şey olmadı ha.
Aa! Ve 4-3 olmaz ya. 4-2 olur. 4-2 candır. Bomba alamadık ya. Ses kasıyorum abi ben. Ay ses kasınca dinlemem lazım. Çok konuşuyorsunuz. O yüzden ben ölüyorum, yoksa ölmem. Geri zekalı ölü adama sıkıyor. Abi sen bence M M M yap, şey bizim tarafa geç. İndiririm, yazarım ona, tarih yazarım. Eyvah tekledi. Ay. Abi bana imkan vermediler. Beni direkt kendi attı. Aptal oğlu aptal. Bu bize oynuyor ya. Ölsünler onlar, gebersinler önce. Lan oğlum lan osi. Zeus. 4 HP mi? What is 4 HP? What is 4 HP? We don't know anything about Ruski. Orada ya. O ölmeye mahkum orada ya. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun bak. Şuraya abi. Makedon ne ya? Ah be. Kaç canı var onun? Kaç canı kaldı onun? Abi çok iyi düşürmüşüm ama yani ya. Olacak iş değil ya. Kanka biraz teröristler kuvvetli galiba ya. Long gidiyorlar. Ben de short gideyim ya. Hoppa. Oo, nereden vuruyor oğlum beni? Ayda. Onu ya, abi ya şu AWP var ya, delikanlı işi değil, ben sana söyleyeyim. Desert Eagle'ı alacaksın. Bam bam bam. What are you talking about? Gider yapayım oğlum. Sniper, where are you from? Silah üstadı. Yani bana o kadar verecek bir şey bulamadı ki oyun. Silah üstadı diye bir şey verdi. Ben bilmiyorum ne indirdin. Ay. Şimdi başlıyor işte. Şimdi intikam zamanı. İnşallah seni vururlar orada. Vurun vur vur vur.
Furkan tam bir Matrix sahnesi çekti ha. Lan abi. Baba pırıl oynuyor.
Çok heyecanlandım şu an oynarken. Hop. Vuramadım ya. Çok heyecanlandım kanka ondan dolayı. Ben B'ye giderim her türlü. B benim bölgem oğlum. B'den B'yi rushlamam lazım. Ben biri gelsin istiyorum buradan. Oo ne? Oo. Hey guys. We have some problem. <laughs> Friend. I am the commander. I am the Turkish commander. I am the Bordo Bereli. Askerliği ben Foça Jandarma Komando'da yaptım aslan. Az G3 atmışlığımız yok. 3 mermi attık.
Aa! Lan yavru ya. Konuşu.
Aşağıdan sprey yap, yukarıya zıpla kafa.
Alttan sprey mi yapayım? Silah lan bu, spreyi nasıl yapayım?
Spreyli.
Rayleigh. Tek tek sıksam daha iyi olacak da ben işte o şerefsizin orada olduğunu biliyordum ya. Ben birinin bir yerde olduğunu bilince heyecan yapıyorum. Bahanelerimle çok mutluyum ya. Buradan çıkana sıkarım, çıkana sıkarım. Bu sefer ben geçeceğim lan buraya. Çökeceğim bir de buraya. B'deyim. Bomba bende değil değil mi? Ha bende lan bomba. Patlattık bizde bizde bizde. Bizde.
Bomba patlayacak.
Bomba patlayacak, bir şey olmaz. Patlasın. Kaç oğlum.
İşte bu.
Kaç? 2'de 2 işte bu. Erkeğim billah ya. Nerede? Abi. Abi sıkınca olmuyor. Alttan yukarı replay miplay. Neydi o? Rifle midir nedir? Onu yapınca olmuyor. Tek tek. Ağırdı bak saçlarım tek tek. Tek tek.
İbrahim Tatlıses tek tek şarkısında kaç kere tek tek diyor.
Ben bile bilmiyorum sorunun cevabını.
Altın kasa lan hadi. Ben de üstüne para koyuyorum.
Altın kasana kadar batarız bak, batarız.
O kadar yapma yapma, gerek yok.
Batarız.
Yok yok.
Safe. Kanka çok easy, 7-0. Anladın mı? Bana zevk vermiyor bunlar artık. Ben yani Global Challenger Diamond Platin olduğum için bunlar bana zevk vermiyor. Eh be, ne vuramadım be. Çıktığımız anda öldük zaten buradan ya. B'de biri var mı acaba? Oh shit. Holy shit. Çok kötü verdim. Şimdi çekilişi kazanan kişileri okuyorum arkadaşlar. Bu arkadaşlar birazdan paylaşacağım formla beraber kendi YouTube accountlarının screenshot'ını çekip atarlarsa hemen arkadaşlarımız ilgilenip sizlere skinleri atacaklar teker teker, hiç merak etmeyin. CSGO'yu oynadık. Tabii son dönemde Riot Games'in çıkardığı Valorant'ta biliyorsunuz ki çok popüler ve ikisi karşılaştırılıyor. Halbuki bana sorarsanız ikisi çok farklı oyunlar. CSGO tamamen gerçekçi, Valorant'ta biraz daha böyle grafiklerin ağır bastığı, aynı zamanda işte böyle hani sadece CSGO gibi düşünmeyin.
Bariyer kuruldu.
Biraz League of Legends'da CSGO'nun karışımı diyebiliriz Valorant için. Biraz ikisinden de bahsedeceğim. Olumlu yönleri, olumsuz yönleri neler, farkları neler, biraz onlardan da bahsedeyim. Şimdi CSGO'da baktığımızda sadece counter ve teröristler var. Ve silah kullanıyorsun, bombalar kullanıyorsun. Valorant daha değişik bir oyun. Karakterler var ve karakterlerin hepsinin skill'leri var. Hepsinin kendi yetenekleri var. Bu yetenekleri kullanıyorsunuz. Görüş engelleyici var hepsinde. Yanlış mıyım Onur? Sen de Valorant oyuncusu olarak söyleyebilirsin kanka.
Oyunda daha çok taktik ön plana çıkarmak için kullanıcılara verilen yeteneklerle hani alan tutma becerilerini geliştirmeye çalışmışlar.
Sen çalıştın mı oğlum buna? <laughs> Ay bunun için mi hazırlandın? Ya oyunda arkadaşlar hani bomba da var ama mesela karakterlerin skill'leri var. Ulti atabiliyor karakterler. League of Legends'taki gibi X'e bastığında ulti atıyor. Ya şöyle söyleyeyim, CSGO'yu iyi oynayan bir insan Valorant'ta herkesin içinden geçebilir ama oynaması çok zor. Gerçekten hani çünkü sadece CSGO'da neyi kullanıyoruz? İleri veya geri gitmek için işte W, A, S, D bir de Shift'i kullanıyoruz ses çıkartmamak için. CTRL'ye basıyoruz, eğilsin vesaire, işte Space'a basıyoruz sıçraması için. Valorant'ta yani o kadar çok tuş var ki aslında oynaması biraz daha karmaşık. Ama eğlenceli mi? Bana sorarsanız eğlenceli. Geleceğini görüyor musun Valorant'ın diye sorduğunuzda da şunu söyleyebilirim. Apex de biliyorsunuz bir dönem çok hızlı girmişti ama daha sonrasında düşüşe geçti. Umarım kaderi Apex gibi olmaz. Güzel bir oyun. Oynaması da keyifli bir oyun ama CSGO mu Valorant mı diye bana sorarsanız hangisini açıp oynarsın diye ben CSGO'yu tercih ediyorum. Biraz daha belki benim eski internet kafe kültürümden dolayı da olabilir. Arkadaşlar biliyorsunuz ki <laughs> CSGO ayrı bir segment ama Zula da Türk yapımı bir oyunumuz. Hemen sizler için de Zula oynayacağım. Ufak tefek bakalım Zula'daki artılar ne, eksiler ne, bunları göreceğiz. Bana böyle Zula'yı seviyorum diye de çok arkadaşım laf ediyor ama arkadaşlar bir kere oyun Türk yapımı. Destekleyeceksin. Milli oyun lan. Destekleyeceğiz tabii ki de. Evet, oyunu oyna dedik. Zula çok rahat indirilen, oynaması da kolay. Çünkü genelde silahla normalde ateş ettiğinizde böyle sekme yapar ya. CSGO'da onu çok güzel yansıtıyorlar ama Zula'da o sekme olayı olmuyor. Yani nişanı aldın mı dümdüz mermi gidiyor. O yüzden aslında biraz daha kill almak daha kolay oyunda. Bir de CSGO'nun dezavantajlarından bir tanesi çok hile olması. Yani hile yapan çok kişi var. Oyunun tadını kaçırıyor açıkçası. Zula'da neler var? Zula'da farklı farklı oyun modları var. Ölüm maçı var. Herkes tek var mesela. Giriyorsun herkes tek, birbirine herkes vurmaya çalışıyor falan. Sabotaj var. Benim burada en sevdiğim herkes tek bu arada. Herkes teke gireceğim o yüzden. Aa, öldüm. Bire basalım bir. Çünkü ben makinalı silahla seviyorum. Silah yok şimdi. Bıçakla kaldık. Nasıl olacak bu iş? Abi ben bıçakla ne yapıyorum ben? İkiye geçelim. Tamam. Daha doğuyorum ölüyorum ya. Nasıl olacak ki bu iş? Aa, arkadan bıçakladılar galiba beni. Öldüm ya la. Hoppa. Ay yine tek yedim. Oğlum daha doğduğumda ölüyorum ya. Hoppa. Oy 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 oy. Kaybettin. İşte oyun bu kadardı. Aslında keyifli oyun. Hani böyle bazı oyunlar çıtır tadındadır ya böyle. Çerezlik oyun. Bence Zula tam çerezlik oyun. Bir CSGO mu? Hayır değil ama genel anlamda baktığımızda güzel bir oyun. Çerezlik oyun böyle. At gitsin.
Bugünlük bizden bu kadar. Bugün farklı bir video ile karşınızdaydık. Oyun videosu çektik sizler için. Bundan sonra da aslında çekmeye devam edeceğiz. Eğer bu içeriklerimizin devam etmesini istiyorsanız mutlaka yorumlarda bunları belirtin. Hatta hangi oyunu istediğinizde yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Ben de dikkate alacağım ve oyunları çekmeye çalışacağım sizler için. Sizleri seviyoruz. Önümüzdeki haftalarda video içeriklerimiz devam edecek. Farklı farklı şeyler göreceksiniz. Arada ufak çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerimize katılmayı unutmayın. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. O zamana kadar hoşça kalın.